Selam dostlar, yeni bir videoyla daha karşınızdayım. Bugün sizlerle beraber en basit, en güzel şekilde jant nasıl boyanır bunları göreceğiz. Hadi fazla beklemeden videomuza geçelim.
Zombie Apocalypse.
Evet, jantlarımız bu şekilde. Arkalar çok kötü değil ama özellikle ön jantlarımız bu şekilde simsiyahlar. Şöyle göstereyim. Evet dostlar, işleme demir tozu temizliğiyle başlıyoruz. Demir tozu temizleyici çok başarılı olmadı. Nedeni ise üstüne yüz iki yüz <laughs> çok uzun süredir üzerinde bir de büyük kapak vardı bu jantın. O yüzden ön tekerlekler çok batık durumdaydı. Tuz ruhuyla artık devam ediyoruz işleme. Durum vaziyet bu şekilde. Haktan.
Ön tekerleğin halini az çok gördünüz en başından. Ee, ilk önce biz ne yaptık? Ee, demir tozu uyguladık. Ondan sonra baktık istediğimiz reaksiyonu alamadık. Ee, su da yumuşatmıyordu çünkü. Ondan sonra bir tuz ruhu yaptık. Çok çok daha güzel oldu gördüğünüz gibi. Boyaya gerek kalmadı desem yeri var. Şimdi kendimiz e, köpükle aralarına tekrardan gireceğiz. Temizlik işlemi bitti. Bir hava tuttuk. Şimdi e, kurulama faslındayız. Kuruduktan sonra zımparaya başlayacağız. Yeni bir konuk oyuncumuz dahil oldu işe. Bunu zaten bir önceki videolardan tanıyorsunuz. İbrahim göğüslük sökme videosundan. Şimdi o da geldi, ne yapıyorsunuz, ne diyorsunuz diye. Konuk oyuncu olarak onu da videoya dahil ettik. Hadi iyi seyirler.
Kanki konuk oyuncu mu yedek amele mi?
Arkadaşlar şu anda sivopları yalandan kapatıyorum üstünü. Çünkü lastiklerle beraber sivoplar değişecek. Muhtemelen orijinal sivopları desem yeri var. Çünkü dipleri çatlak çatlak olmuş artık. Yani o yüzden onları değiştireceğiz. Şimdi e, kart vizitle iskambil kağıdı da olur. Etrafını dolduracağız lastiği boyamamak adına. Ondan sonra boya işlemimize başlayacağız. Kullandığımız boyamız budur. Motip.
Bana doğru ama ben de orucum.
<laughs> Buradan bilenlere sor bakayım. Boya kokusu orucu bozuyor muymuş?
İlk katımızı attık dostlar. Ee, bir tüpten çok çok daha az boya kalmıştı elimde. Vernik çok fazla var ama boya az kalmış. Şimdi ilk katı böyle çok yedirmeden tozladım sayılır. Ondan sonrasında bir çeksin kendisini. Ondan sonra tekrardan bir kat daha atacağız. Daha gördüğünüz gibi kapaklar var. Kapakları da üstünden bir zımpara yapıp onları da tekrardan boyayacağız. Ee, on beş dakika kadar bekledik. on beş dakika ilk katı kuruttuk. Şimdi tekrardan ikinci kata başlıyoruz.
Çekim yap. Arkadaşlar kusura bakmayın. Tam böyle davulcu dayı burada vuruyor vuruyor davula. Bizim işi ediyor açıkçası. Mümkün mertebe bu araları kısacağım artık ya da kapatacağım, kusura bakmayın yani. Evet dostlar. Davul neyse söylemeyeceğim. Ee, işlem şöyle, ikinci kat boyayı da attık. İlk kat vernimizi atacağız. Şöyle buradan başladık ya boyamaya. Döndük. Diğer taraf bitti. Beklemiyoruz. Bu tarafa geldik. Vernimizi sıkmaya başlıyoruz.
Evet dostlar, sıra geldi ikinci yani son kat verniğe. Bunu da aynı şekilde diğer taraf buradan başlıyoruz. Diğer taraf bitiyor. Ondan sonra tekrardan buraya sıkıyoruz. Buyurun yakınlaşalım. Sıra geldi jant kapaklarımızdaki logolarımızı maskelemeye. Gördüğünüz gibi logomuzun etrafını maskeledik. Ve şimdi sırasıyla iki kat boya, iki kat da vernik olarak işlemimizi devam ettireceğiz.
beş dakika bekledikten sonra boya gördüğünüz gibi zaten matlaştı. İkinci kat boyaya devam ediyorum. Bir beş dakika bekledikten sonra verniği atmaya başlıyorum. İlk kat vernikten sonra beş dakika kadar bekledik. Verniğimiz çekti. Şimdi ikinci kat yani son kat verniği atıyoruz. İşlemi sonlandırıyoruz.
Kapaklarımız da bu şekilde. Gördüğünüz gibi mis gibi bir pazar aktivitesi. Şöyle tekrardan göstereyim. Görüldüğü gibi eski halinden kat be kat güzel oldu. Bu tarz videoların devamı için kanala abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın.